Evet arkadaşlar, bugün sizlere CS 1.6 veya Half-Life 1.6'da siyah ekranda kalma sorununu size anlatacağım. Şimdi ilk öncelikle bunun için bir program veya herhangi bir şey indirmenize gerek yok, haberiniz olsun. Tek yapmanız gereken şey Windows artı R tuşuna basıyoruz. Burada çalıştır açılıyor. Ondan sonra buraya regedit yazıp tamam diyoruz. Evet diyoruz. Ondan sonra size şu anda göstereceğim yerlere gidiyorsunuz. İlk önce Hide Current User, işte artık nasıl okunuyorsa. Ondan sonra Software'e giriyorsunuz. İniyorsunuz, iniyorsunuz. Burada Valve var. Valve'ye tıklıyorsunuz. Half-Life ve Steam açılıyor. Siz Half-Life'e tıklıyorsunuz. Sonra Half-Life'a tıkladıktan sonra da Settings açılıyor ve sonra Settings'in üzerine tıklıyorsunuz. Şimdi bundan sonra Crash Initializing Video Mode diye bir yer var. Ona tıklıyorsunuz. Burada değer verisi diye bir şey var. Şimdi bu değer verisini 1 giriyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Aslında tüm olay bu kadar. Bundan sonra oyununuz sorunsuz bir şekilde açılacaktır. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım işinize yaramıştır. Görüşürüz.